Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bu 10 saniyelik bile video olabilir. Size küçücük bir duyurum var. Bugün bir tane video attım, sabahtan çektim editleyene kadar. Bakın ben InShot'la artık editleyebiliyorum. Herhalde sonsuza kadar video çekebileceğim. Çünkü onun yolunu da buldum. Aslında çekemeseydim inanamıyorum. Yani çekemeseydim bu olurdu. Üç gözlerim olurdu. Ben size diyeyim. Neyse. Bugün size bir duyurum var. Artık ben editli videolar atabiliyorum. Bir göstereyim bakalım. Normalde ben sabahtan çoktan sabahtan çektiğim bir tane video, çoktan sabahtan çektiğim ne ya? Çoktan sabah çektiğim bir video var. Bu değil tabii ki de, bu aşırı aşırı çabuk atılmış bir video. Hatta gösterelim. Burada başlıyor. Neden o oyun başlama müziğini koydum? Çünkü oyun başlıyor. Neyse, bu da böyle video. Buradan gidip bakabilirsiniz. Size bir şey söyleyeceğim bir de. Yani ben sabahtan yaptığım bir video var. Onu editledim. Çok editledim. O çok büyük bir video. Çok uzun bir video. Yani onu izleyin diyelim. O güzel. Şimdi atıyorum. Hatta göstereyim. Onu izleyin dedim. Normalde sabahtan atacaktım ama editleyene kadar, ondan sonra atana kadar çok uzun sürüyor. Ve daha yeni edit bitti. Ben de size duyurum için editli video atabileceğimi söylemek için bu videoyu çekiyorum. Evet. InShot'a girelim. Evet. Ya, yanlış oldu. Durun bir dakika. Ben bunu ayarlarım. Siz merak etmeyin. Tamam. Kapat bunu. Bunlar ne? Böyle bu yükleniyor. Yani akşam da video gelecek ama kısa gelecek. Çünkü bu editiyle her şeyle çok uğraştım. Akşam da video gelecek. Söylediğim gibi. Bir şey çok tekrar ediyorum ya. İşte o video kısa olacak ama orada sizin çok işinize yarayacak, aşırı işinize yarayacak bir şey göstereceğim. O ne biliyor musunuz? Tabii ki de nasıl hileli Minecraft indirilir. Ve gerçekten ben Minecraft Survival'ımda şu videomda bakın.
Şu videomda kutup ayısını zannettiğim şeyler ne değil. Değil. Bakın burada şu Minecraft Survival ikinci bölüm maden macerası var ya. O macera düşürdeki şeyi ben şey zannettim. Neydi onun adı? Kutup ayısı zannetmiştim. O yeni bölümde gelen şeymiş, keçiymiş. Keçiler. İşte normalde ben o modun geldiğini bilmiyordum. <laughs> Bir de orada bir de bir tane daha şey var. Neydi onda da bir tane de değişik bir ya konuşamıyorum ben ya. Videoda bir tane böyle bir balık var, tamam mı? Çok değişik ama balık değil yani. Balığa benzeyen bir şey var. Şurada suda yüzüyor mağaralarda. O yüzden onun da değişik bir şey demişim o anda. O yüzden yani. Neyse arkadaşlar, bu duyurumu yaptım. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet.